Cimbom Talk'tan herkese merhabalar, herkese iyi geceler. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin ardından maçla ilgili değerlendirmelerde bulunmak için tekrar karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyelim. Maçla ilgili konuşulacak aslında teknik, taktik çok fazla bir şey yok. Bunu aslında maç sonu Okan Hoca da zaten söyledi. Birazdan onun da söylediklerini ekrana vereceğim. Bence hani çok uzun bir video olmayacak bu yüzden. Normalde saha için değerlendirmeyi her zaman biz şiar edindik biliyorsunuz. Bunu konuştuk hep. Ben daha önceki videoda da bunu konuştum. Mesela Ederson'un durumu vardı, bunu konuşmamıştım. Ama bu maçta Galatasaray'ın emeği çalınmıştır. Yasin Kol denen hakem bile demek istemiyorum kendisine. Galatasaray'ın ikinci yarıdaki özellikle yönetimiyle Galatasaray'ın emeğini çalmıştır. Galatasaray'ın emeğini çalan aslında sadece Yasin Kol değil. Yasin Kol gibi bir hakemin bu maçı yönetmesine vesile olan, bu maçı yönetmesini engelleyemeyen Galatasaray yönetimi de Okan Hoca'nın ve futbolcuların emeğini çalmıştır. Okan Hoca maçtan sonra gerekli şeyleri söyledi zaten. Söylediği şeyler çok net bir şekilde açık ve net. Hani hocanın bu söylediklerine katılmamak elde değil. Bu maçtan sonra taktik, teknik bu tür şeyleri konuşmanın çok bir anlamı yok. Yine de ufak bir bahsedeceğim ondan ama Okan Hoca'nın dediklerini telif yeme pahasına şu videoyu size izletmek istiyorum önce. Buyurun izleyelim.
Maçla ilgili kendimizi hiç yormayalım. Bugün yaşananları herkes gördü. Saha içinde yaşadıklarımızı herkes gördü. O yüzden maçı çok fazla değerlendirecek bir durum yok burada. Canımızı kurtardığımız için, yani Kazım'ın gözü kör oluyordu. İki tane oyuncumun ayağı kırılabilirdi. Buradan canımızı, ayaklarımızı, vücudumuzu kurtardığımız için şükrederek gideceğiz. Ama kimse unutmasın, biz de Galatasaray'ız yani. Galatasaray birleşecek. Yani haftaya ben taraftarımıza da buradan özellikle çağrı yapıyorum. Gerçekten yani bugün yaşananları gördükten sonra birbirimize ne kadar destek olmamız gerektiğini ve bundan sonra nasıl bir Galatasaray ortaya çıkartmak gerektiğini hepimiz herkese göstereceğiz. Kimse merak etmesin, çok fazla maçla ilgili konuşacak bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Okan Hoca söylediklerinde o kadar haklı ki gerçekten canımızı kurtardığımız için şanslı saymamız lazım kendimizi. Ki bu maçtan hani galibiyet almak da çok zor değildi. Çünkü Galatasaray zaten bir ton eksikle çıktığı bir maçta Fenerbahçe'ye pozisyon bile vermedi. Yani golden önce de zaten bir faul var. O bile bence pozisyon değil ki hani Galatasaray çok pozisyon buldu mu bulamadı ama bunun nedeni ne? Fenerbahçe ikinci yarı özellikle gol için bastırırken arkada çok fazla açık verirdi ama senin ileride topu tutmanı engelledi. 58 ile maç bitene kadar 98 arası 40 dakika boyunca Galatasaray'a sadece bir faul çalmış ve bunun Fenerbahçe'ye çaldığı faullerin çoğunda da Fenerbahçeli oyuncular faul yapmasına rağmen mesela Barış'ın öyle bir pozisyonu var. Saray'a vermediği iki tane bence Skriniar'a vermediği kırmızı kart var. Ya gerçekten Galatasaray bu kadar kolay dokunulabilir takım haline getirildi. Hani gelmemeliydi diyeceğiz ama hani Galatasaray bugün herhangi bir spiker, herhangi bir yorumcu, herhangi bir medyada görev alan herhangi birisi Galatasaray'ın yani hakkında herhangi bir şey söyleyebiliyor, böyle olumsuz bir şekilde yani bir baskı oluşturabiliyor, algı yaratabiliyor ve buna hiçbir yönetimden herhangi bir kişi, yani herhangi bir yetkili karşı koyamıyor. Yani Galatasaray'ın hocası ve oyuncularının nasıl şartlar altında başarılı olduğuna dikkat çekmemiz lazım burada. Yani Okan Buruk'un derbide bu kadar maç oynadıktan sonra Kadıköy'de mağlup olmaması, bu dominasyonu sürdürmesi gerçekten takdire şayan. Bugün Okan Buruk'u eleştirmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü eleştirecek bir şey yok. Şu kadroyla Fenerbahçe'ye resmen 3 yani pozisyon vermeden 3 puan alıp dönüyorduk biz. Ama buna Yasin Kol denen adam izin vermedi. Yani Galatasaray son zamanlarda, son birkaç yılda saha içinde kazanmaya devam ettiği sürece bunun üzerine belki gidilmedi bilmiyorum ama saha dışında her zaman kazanan Fenerbahçe oldu. Her zaman bu algıları yaratan, Galatasaray'ın üzerine stres yükleyen, Galatasaray'ın üzerinden algı yapan hep Fenerbahçe tarafı oldu. Buna da izin veren Galatasaray yönetimidir. Yani dokunması, algı yapılması bu kadar kolay bir haline getirilmemesi lazımdı Galatasaray yönetimin. Bu Yasin Kol bir daha Galatasaray maçı yönetirse ki Galatasaray maçını bırak, Okan Hoca'nın da söylediği gibi Arda kardeşlerde olduğu gibi maç düdük astırması lazım. Trabzonspor bile bunu yapabiliyor. Hani biz diyoruz ya Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih, Real Madrid vesaire olacak. Abi Bayern Münih'e kimse bunu yapamaz Almanya'da. Sen Bayern Münih olmak için sadece saha içinde yaptığın başarı yetmez. Sürekli şampiyon olarak da bunu hani üstünden gelemiyorsun. 3 yıl şampiyon oldun, 4. yıl şampiyonluğun en büyük adaysın ama hala senin üzerine ısrarla oynanıyor. Senin üzerine algılar yapılıyor. Yasin Kol'un bu maça atanmasının art niyetten başka bir açıklaması olamaz. Yani isteyen her yorumcu takımın oyuncusunu, işte Icardi'yi, ne bileyim Mertens'i, Torreira'yı hedef gösterebiliyor. Yani hocaya böyle ayakkabısı üzerinden, boyu üzerinden hakaret edebiliyor. Yani hakaretvari konuşabiliyor. Galatasaray'ın işte sponsorluğunu engelleyebiliyor. Serdar Ali Çelikler'de olduğu gibi. Sen bu adamla gidip hala bilmem ne restoranda yemek yiyorsun. Bir daha yemek yiyin. Tamam. Orada hatta bu hakemle ilgili olan biteni de anlatın. O yorumcu da çıksın söylesin. Yani hakemler dolduruşa getiriliyor. Hakemler Galatasaray'a karşı dolduruluyor. Bir iki Galatasaray lehine hata yapan hakem olduğu zaman bir daha Galatasaray maçlarına verilmiyor. Cihan Aydın örneği var. Hani ki adamın hatası bile yok Galatasaray maçında. Sadece bir TFF toplantısına, MYK toplantısına işte Galatasaray Y'nin hesabıyla girdiği için Galatasaray maçı verilmez oldu hakeme. Yani birkaç gün önce işte özellikle devletin kanalı TRT'de o Kaya Çilingiroğlu denen adam Okan Buruk'un anlamsız Okan Buruk'la ilgili eleştiriler yapma haddini kendinde bulabiliyor.
Hatta böyle hızını alamıyor. Yok işte hocam sen saklansan da ayakkabından tanırlar falan. Ya sen kimsin arkadaş? Galatasaray'ın hocası hakkında nasıl böyle konuşabiliyorsun? Yönetim, siz bu adamı nasıl Galatasaray'la ilgili bu kadar rahat, hocasıyla ilgili bu kadar rahat konuşturabiliyorsunuz? Sizin yani hiçbir ağırlığınız hiçbir ortamda yok mu? Yani takım üzerine yüklenen sürekli bir stres var. Yani bu koca camia yönetim kurulunda, koca camianın yönetim kurulunda kimse bu stresi Galatasaray'ın üstünden, oyuncuların üstünden, hocanın üstünden alamıyor. Böyle bir vasıfsızlık, böyle bir basiretsizlik olmaz. Siz o koltukta daha fazla durmayın. Galatasaray her zaman başarılı olur ama Galatasaray'ın hakkını yedirmeye devam ettiğiniz sürece siz o koltukta kalamayacaksınız. Galatasaray yönetimi. Yani bugünden itibaren Galatasaray yönetiminin bir şekilde gücünü, Galatasaray camiasının gücünü, Galatasaray camiasının ağırlığını hissettirmesi lazım tüm kamuoyuna ve tüm TFF ve kurullarına. Gerekirse yarın gidip federasyon başkanıyla görüşeceksin Dursun Özbek. Yani başka biri ya da kim gidiyorsa gitsin. Burada Galatasaray'ın haklarını bu kadar yedirmeye hakkınız yok. Galatasaray resmen doğradı ya bugün Yasin Kol. Yasin Kol denen adam bugün Galatasaray'ın ikinci yarıda top oynamasına, kontra atak bulmasına, topu rakip sahada tutmasına izin vermedi. Sürekli Fenerbahçe baskısı yaratmaya çalıştı. Yani sanki Fenerbahçe ikinci yarı işte Galatasaray'ı getirtmedi ya da çok böyle baskı kuruyormuş gibi gösterdi. Bunu tek yani Fenerbahçe oynayamadı zaten. Kenar ortalar dışında hiçbir şey yapamadı. Bunu da sağlayan Yasin Kol. Yani Fenerbahçe müthiş bir taktikle oynadığı için biz böyle olmadık. Yani dediğim gibi bu yüzden bile, sadece sırf bu yüzden bile Okan Buruk ve oyunculara büyük bir alkış göndermemiz gerekiyor. Büyük bir takdir etmemiz gerekiyor onları. Çünkü yani şimdi Okan Buruk şunu aldı oyuna, bunu oyundan çıkardı vesaire diye konuşabiliriz. Ama bunların hiçbir anlamı yok. Çünkü sahada sen ne yaparsan yap seni oynatmamaya gelmiş bir hakem vardı. Yasin Kol. Bununla ilgili yani söyleyecek o kadar çok şey var ki. Skriniar'ın mesela maçı sarı kartsız tamamlaması büyük bir skandal. Ve bununla ilgili Federasyon Başkanı Arda Kardeşler'le ilgili çıktı açıklama yaptı. Yarın çıkıp açıklama yapacak mı acaba Galatasaray'la ilgili ya da öbür gün? Ben bunu merakla bekliyorum. Ya tabii ki yapmayacak. Çünkü Yasin Kol zaten kollanan bir adam oldu. Buraya gelirken söyleniyordu. Galatasaray'ın bütün puan kaybetme ihtimali olan maçlarda niyeyse ya da büyük maçlarda Yasin Kol var hakem olarak. Ve bunu daha önce işte dedim ya az önce, Galatasaray'ın bir ağırlığı yok yönetimi. Bununla ilgili sözde bir tepki verdiler Beşiktaş maçından sonra. Bu adam gene geldi bizim maçımızı yönetti. O kadar FIFA kokartlı hakem varken en vasıfsız hakem, hakem bile değil. İletişim becerisi desen yok. İnanılmaz saçma sapan böyle suratlar, hareketler, tripler. Yani bu adamın buraya atanması Galatasaray yönetiminin basiretsizliğinden başka bir şey değildir.
Yani maçla ilgili dediğim gibi çok fazla konuşacak bir şey yok ama şöyle kısaca ona da bir değinelim. Galatasaray Okan Buruk istediğini aldı. Yani maça gelmeden önce ben bunu önce derbi önü videosunda da söylemiştim. Yani beraberlik Galatasaray'a bence iyi bir skor demiştim. Okan Buruk da zaten bunu yani galip de gelebileceği bir senaryo üzerine kurmuş takımı. Yani <clears throat> ben şunu söylemiştim. Tandemi Davinson Abdülkerim'in üzerinden bozmak doğru olmaz diye düşünmüştüm ama Okan Hoca sağ bekte Davinson'u görevlendirdi. Aslında Lemina'yı biraz da stoperde oynattığında Davinson'la Abdülkerim ve Lemina üçlü gibi oynadılar biraz. Burada yani şuna parantez açmak gerekiyor. Sadece benim belki eleştireceğim şey Icardi'nin oyuna girmesi ve Arda girdiğinde hani stopere değil de Davinson yerine sağa geçseydi bence Davinson Duran'a o golde vurdurmazdı o pozisyonda. Ama tabii ki gole gelene kadar yine Yasin Kol'un gol öncesinde Davinson'u arkadan kafa atıyor Alvarez. Yani orada da bir faul var aslında. Ama hani dediğim gibi ben Arda'nın yani orada tecrübesizliğinden dolayı gol yedirdiğini düşünüyorum. Yani burada Arda'ya da kızmanın ya da işte tukaka yapmanın bir anlamı yok. Yani o genç bir çocuk bu maçlarda oraya girdiğinde, stoperde oynadığında yani bunları yapabilir. Bu da ama onun için bir tecrübe olacaktır. O anlamda bir eleştirim yok açıkçası. Ama kulübenin bu kadar yetersiz olduğu bir yerde, yani ben Yunus'un mesela maç öncesi videosunda bir 10-15 dakika kullanılması iyi olur ikinci yarı özellikle demiştim ama Yunus'un da maalesef o kondisyonda hazır olmadığını görüyoruz. Keza İlkay'ın da ben hani çok hazır olmadığını düşünüyorum. Bu sakatlığın etkisinin hala devam ettiğini ve zorladığımızı düşünüyorum. Yani Galatasaray'da özellikle mesela Icardi'nin girmesi kısmında golü bence Icardi'nin yüzünden yedik. Çünkü Icardi'nin gitmediği baskıya Sané gitti. Arkasından desteklemek için Davinson da gidince orada bir açık verdik ve Levent çok rahat ortayı kesti. Bu anlamda ben Icardi'nin artık gerçekten Galatasaray'ın gol aradığı dakikalarda oyunda olması gerektiğini düşünüyorum ve gol, yani daha doğrusu skoru tutma oyunlarında Icardi'nin Galatasaray'a zarar verdiğini düşünüyorum. Bu kanaatteyim. Bunun dışında tabii ki şans bulan oyunculardan hani Kazımcan, ben maç öncesi demiştim, kendisinden de özür diliyorum. Müthiş de bir açıklama yaptı maç sonunda. Hani Allah korudu, gözünden olabilirdi çocuk ve bir de çarpıştı. Yani Gazi gibi maçı bitirdi. Hocanın dediği gibi biz şanslıyız. Hani dua ediyoruz, şanslı görüyoruz kendimizi. Kazımcan başına bir şey gelmedi diye dedi. O kadar haklı ki Kazımcan'ı tebrik etmek lazım. Şans bulduğunda gerçekten bunu değerlendirdi. Yani sezon başında Kazımcan'a sorsam bu sene herhalde Türkiye Kupası'nda bile zor oynarım diye söyleyebilirdi. Ama bulduğu şansı çok iyi değerlendirdi. Bu da işte Ahmet Kutucu, Berkan gibi oyunculara ders olması lazım. Yani Kazımcan onlardan çok yetenekli bir oyuncu değil ama ortaya çıktığında, sahaya çıktığında gerçekten Galatasaray armasının ağırlığını taşıyabilen bir oyuncu. Yeteneği kısıtlı olabilir, ondan bahsetmiyorum. Ama ortaya koyduğu oyun ve ortaya koyduğu yürek gerçekten takdire şayan. Bunun dışında tabii ki maçın yıldızı bence herkes için böyledir. Sané'ydi. Sané'yi biz biraz daha iyi kullanmamız lazım. İlk yarıda özellikle kaç tane golden sonra kontrada Sané'ye doğru topu atamadık. Yani burada İlkay da atamadı, Sara da atamadı. Ama Sané gerçekten bu maça ağırlığını koydu, kalitesini koydu ve Galatasaray'a skoru getiren oyuncu oldu. İkinci golü de atabilirdi. Orada belki normalde şut fake'i gösterip sağ ayağıyla doğrudu ama soluna geldiği için biraz acele etti. Maçın da bence en net pozisyonu golden de daha netti. Yine Sané ile bulduk. Dediğim gibi bu maç öyle çok üzerine taktik, teknik değişiklik vesaire konuşulacak bir maç değil. Bu maç Galatasaray'ın emeğinin çalındığı, Yasin Kol denen hakem bozuntusunun Galatasaray'ın emeklerini çaldığı, Galatasaray yönetiminde buna çanak tuttuğu bir maç olmuştur. Ben Yasin Kol kadar Galatasaray yönetiminde suçlu buluyorum. Bu maçın, yani Yasin Kol'un bunları yapacağı bu kadar açık ve netken yani siz bunu engelleyemediniz. Siz de suçlusunuz. Artık Galatasaray takımının, hocasının emeğini sizin her yerde, her platformda korumanız gerekiyor. Koruyamayacaksanız da bu koltuğu hemen terk etmeniz gerekiyor. Diyelim ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Şu ana kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp ücretsizdir. Abone olmayı unutmayın. Ve bizleri desteklemek adına bunlar gerçekten önemli ve aynı zamanda görüşlerimize katılıyorsanız veya katılmıyorsanız yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.